Hepinize merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz, Disney Plus Kaçış dizisi konusu ne, oyuncuları kimler? Kaçış ne zaman başlayacak? on dört Haziran'da Türkiye'de hizmet vermeye başlayan Disney Plus, ilk Türk dizisi Kaçış'ı da yayınladı. Heyecan dolu diziyle ilgili araştırmalar yapılmaya başlandı. Peki Disney Plus Kaçış dizisi konusu ne, oyuncuları kimler? İşte detaylar. Disney'in dijital yayın platformu Disney Plus, on dört Haziran itibarıyla ülkemizde yayın hayatına başladı. Türk yapımı projelerini artırmak için çalışmalarını sürdüren platform, birçok ünlü oyuncuyla anlaşma yapmıştı. Türkiye pazarına iddialı bir giriş yapmaya hazırlanan Disney Plus'ın ilk Türk yapımı projesi Kaçış dizisi oldu. Başrollerinde Engin Akyürek ve İrem Helvacıoğlu'nun bir araya geldiği dizi, platformun yayın hizmeti vermeye başlamasıyla yayınlandı. Kaçış dizisi konusu ne? O üç Medya ve Same Film'in yapımcılığını üstlendiği Kaçış dizisinden ilk görseller yayınlandı. Yağız Alp Akaydın'ın yönetmen koltuğunda oturduğu dizinin senaryosunu Ali Doğançay kaleme aldı. Dram ve aksiyon yüründeki Kaçış'ın hikayesi ise Engin Akyürek'e ait. Kaçış dizisi, savaş fotoğrafçısı Mehmet ve farklı ülkelerden gelen bir grup gazetecinin araştırma yapmak üzere Ezidi köyüne gitmesiyle başlayacak. Dizi, sınırı gizlice geçen grubun bir baskınla birlikte radikal terör örgütünün eline düşmesi, yaşadıkları olaylar, değişimler ve kaçışını konu alacak. Kaçış dizisi oyuncuları. Dizinin oyuncu kadrosunda Engin Akyürek ve İrem Helvacıoğlu'nun yanı sıra Levent Ülgen, Aras Aydın, Onur Bay, Leyla Tanlar, Aziz Çapkurt gibi isimler yer alıyor. Kaçış dizisi ne zaman? Kaçış dizisi Disney Plus'ta yayınlanmaya başladı. sekiz bölümden oluşan dizinin her hafta yeni bölümü izleyici ile buluşacak. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.